Haber başlıklarıyla Piyasalar Konuşuyor da devam ediyoruz. Dünya Ekonomik Forumu'nun yıllık toplantısı İsviçre'nin Davos kasabasında bugün başladı. Davos zirvesinin bu yılki ana teması değişen güç dengeleri olacak. Zirveye Türkiye'den Dışişleri Bakanı Abdullah Gül ile Devlet Bakanı Baş Müzakereci Ali Babacan katılacak. Hazine Müsteşarlığı iki bin yedi dış borçlanma programı çerçevesinde Euro cinsinde iki bin otuz vadeli bir tahvil ihracı gerçekleştirmek amacıyla bugün Credit Suisse ve Lehman Brothers ve U B S'e ortak e, lider bankalar olarak yetki verdiğini açıkladı. Yatırım Bankası Merrill Lynch, gelişmekte olan piyasalar hisse senetleri bölümü stratejisti Michael Harnett, gelişmekte olan piyasalarda hala yükseliş potansiyeli bulunduğunu ancak bu ülkeler içerisinde büyük ekonomilerden ziyade daha küçük yapıdakilere yönelmek gerektiğini söyledi. B R I C ülkeleri dışında kalan gelişmekte olan piyasaların önü açık görünüyor diyen Harnett, Güney Kore piyasası hisse senetlerini favori olarak gördüğünü ve bu piyasayı Vietnam ve Singapur'un izlediğini belirtti. Rum Dışişleri Bakanı Lilikas, K K T C'ye yönelik izolasyonlar konusunda A B Dışişleri Bakanlarının aldığı kararı değerlendirdi. Lilikas, alınan kararda liman ve havalimanlarına herhangi bir e, atıfta bulunmadığını belirtti. Alınan kararın kuzey limanlarının önünü açmayacağını iddia eden Lilikas, Magosa Limanı ancak bizim verdiğimiz izinle kullanılabilir dedi. Ve Brezilya Merkez Bankası'nın bugün yapacağı toplantıda son altı ayın en küçük çaplı faiz indirimini gerçekleştirmesi bekleniyor. Brezilya'da artan tüketim harcamaları ile güç kazanmaya başlayan ekonomik büyüme süreci nedeniyle Merkez Bankası'nın faizi önceki toplantılarında olduğu gibi yarım puan indirmeyeceği, bugünkü toplantıda çeyrek puanlık bir faiz indirimi kararı çıkabileceği ifade ediliyor. Analistlerin beklentileri yüzde on üç nokta yirmi beş seviyesinde olan faizlerin yüzde on üç seviyesine düşürülebileceği yönünden oluşuyor. İngiltere ekonomisi iki bin altı yılının dördüncü çeyreğinde yüzde sıfır nokta sekiz büyüdü. Böylece İngiltere ekonomisi iki bin dört yılının ikinci çeyreğinden bu yana en yüksek büyüme oranını yakaladı. Son çeyrek verilerinin açıklanması ile birlikte iki bin altı yılı büyümesi yüzde üç seviyesinde gerçekleşmiş oldu. Büyümenin motoru ise hizmetler sektöründe yaşanan toparlanma oldu. İngiltere Merkez Bankası'nın Ocak ayı toplantısına ilişkin ayrıntılar açıklandı. Faiz arttırım kararı dörde karşı beş oyla alındı ve banka on bir Ocak tarihinde aldığı kararla faizleri çeyrek puan artırarak yüzde beş nokta yirmi beş seviyesine çıkarmıştı. Kanal D, Romanya'nın sermayesinin yüzde yirmi beş nokta onuna karşılık gelen hisselerini Ringier grubuna devredilmesi karar verilmiştir. Ve bir diğer şirket haberi, Vakıfbank sermayesinin yüzde doksan beş nokta kırk altı bedelsiz arttırılması işleminin otuz Ocak iki bin yedi tarihinde gerçekleştirileceği açıklandı. Anadolu Sigorta iki bin altı yılında bir nokta sıfır altı milyar Y T L'lik prim üretimi gerçekleştirdiğini açıkladı ve Turkcell Genel Müdürü Ciliv, mobil çözümlerde Microsoft gibi firmalarla çalışabileceğini belirtti.
Dexia'nın Denizbank'taki payı yüzde doksan dokuz nokta yetmiş altıya yükseldi. Dünyanın önde gelen yazılım devi S A P, operasyonel karlılığının düşebileceğine yönelik yaptığı açıklamalar sonrası hisse senetleri değer kaybediyor. S A P hisseleri gün içerisinde Almanya borsasında yüzde beş buçuk düzeyinde değer kayıpları yaşadı. Ve sektör analiziyle yeniden karşınızdayız. Çok değerli bir konuğumuz bizimle birlikte Hektaş İnşaat Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Ekşi bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, hemen başlayalım. Öncelikle bir Hektaş İnşaat'ı tanıyalım. Ee, Hektaş İnşaat e, hangi, ne kadar süredir var? Ne kadar süre önce kuruldu? Bir aile şirketi olduğunu biliyoruz. Önce buradan başlayalım, sonra projelerinize devam edelim.
Hektaş İnşaat Şirketler Grubu, <clears throat> babam Onursal Başkanımız Sayın Hakkı Ekşi'nin tarafından bin dokuz yüz elli sekiz yılında kurulan Hakkı Ekşi firması ile sektöre girdi. Bugün enerjiden inşaata, eğitimden sağlığa on firmayla ülkemizin hemen hemen her bölgesinde, e, halkımıza hizmet vermekteyiz. E, tabii başta inşaatta başladık. E, Türkiye'nin hemen hemen Edirne'den Kars'a kadar yüzlerce proje yaptık. Bunların içinde hükümet konakları, okullar, hastaneler, konutlar, e, baraj ve son on yılda doğalgaz İstanbul ve İzmit başta olmak üzere yaklaşık iki bin beş yüz kilometrede doğalgaz hatları yaptık. Bunlar tabii halkımızın hizmetine sunulmaktadır.
Peki o zaman inşaat tarafıyla başlayalım. Çünkü e, çok büyük projeleriniz var biliyoruz. E, ancak İdealist Kent en çok dikkat çekenlerden bir tanesi. E, özellikle İstanbul'un geleceği konusunda da yurt dışında da haberler var. Yurt dışında da haberler geçmiş. TOKİ ile TOKİ'nin iştirakı Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile birlikte bir e, inşaat gerçekleştiriliyor. E, altı yüz altı daire ve iki yüz elli villadan oluşuyor ama detaylarını sizden alalım. İdealist Kent farklı bir E, oluşum, farklı bir proje. Nedir bunu diğer projelerden ayrı kılan?
Şimdi öncelikle demin bahsettiğim gibi biz kırk sekiz yıllık bir aile firmasıyız. Tabii kırk sekiz yılda ülkemizin her yerinde deneyim kazandık. Bunları İstanbul'da halkımızla paylaşmak istiyorduk. Bunun için tabii büyük bir arazi bakıyorduk. Son yıllarda konutun, özellikle gayrimenkulün ülkemizde yükselmesine de biz paralel olarak iki bin dört yılında sizin de bahsettiğiniz toplu konut iştirakı olan Emlak Konut e, Anonim Şirketi'ne ait Ümraniye Çekmeköy'de üç yüz otuz donumluk bir araziyi biz e, ihaleler sonucu e, grubumuz firmalarından bir tanesi tarafından alındı. Tabii bu arazinin, e, büyük arsanın büyük sorunları vardı. bir bölü beş binlik imar planları, bir bölü binlik uygulama planlarını grubumuz şirketleri yaptı. Yaklaşık yirmi altı aylık bir çalışma neticesinde e, iki yüz seksen tane ruhsat aldık. Tabii İdealist Kent, önce isminden bahsedeyim. Biz tabii ideallerimize uygun bir yer yapacaktık. Dolayısıyla her şeyin burada ideal olmasını istiyorduk. Hatta İstanbul'da ideal olan ne varsa bu projemizde bulunsun istedik. Bunun için öncelikle zeminin sağlam olması, halkımızın en çok son yıllarda bu deprem korkusundan dolayı da en çok üzerine durduğu konu e, zeminin sağlam olması. Bu yaklaşık e, ev alanların yüzde elliye yakın bir bölümünün ilk sorduğu sorudur. Biz buna uygun olarak Ümraniye Çekmeköy İstanbul'un en sağlam zeminlerinden bir tanesidir. Bir ikincisi tabii e, yalnız konut alırken çocukların da okula yakın olması. Biz bunun için de İdealist Kent'te hem devlet okulları hem de özel okullarını, daha doğrusu çocuk kreşten üniversiteye kadar bu imkanları orada bizde müşteri olup ev alanlara sağlamak için e, okullarımızı da düşündük.
Hı hı.
Bir diğer konumuz tabii İdealist Kent, e, onların hepsinden bahsedeceğim.
İçinde tiyatro da var zannedersem, değil mi?
Öncelikle tabii e, ana hatlarıyla konut almak isteyenlerin en çok üzerine durduğu konular zeminin sağlamlığı, okulların yakınlığı ve ulaşım. Ulaşım yönünden de bizim e, İdealist Kent şu anda her iki köprüye on dakika mesafede, e, kavşağı cepheyiz. Aynı zamanda şu anda planlanan Ümraniye metrosunun da TOKİ istasyonu bizden çıkmaktadır. Üsküdar'dan devam eden. İnşallah bu da kısa bir zaman sonra e, hizmete girecektir. Tabii ulaşım yönünden de bizim İdealist Kent projesi e, idealdir. Bir diğer konu tabii çevreye biliyorsun duyarlı olmamız gerekiyordu.
Evet.
İdealist Kent'in üç yüz otuz dönümlük arazisinde biz aldığımızda hiçbir ağaç yoktu. Etraftaki komşularımız bunu bilmekte. Biz buraya yaklaşık iki yıl içinde yüz bin üzerinde ağaç ve bitki dikerek e, kişi başına yaklaşık seksen metrekare yeşil alan olan, hatta e, bu iddiamıza inanmayan yabancı gazetecilerimiz de vardı. Yerinde geldi, baktı, gördüler ve bize haber de yaptılar. Hektaş Türkiye'nin geleceğini inşa ediyor diye. E, projemizin bu konuda da ideal olduğunu, iyi bir çevreci proje olduğuna inandık. Bir diğer özelliği tabii yüksek katlı binalarda vatandaşlarımız, özellikle bayanlar çocukları bahçede görmek istiyor. Bu da e, en fazla altı ve sekiz kattır ideali. Bizim de en yüksek binamız sekiz kattır. Dolayısıyla e, bayanlar e, çocuklarını oynarken e, parkta görebilecekler. İdealist Kent'te neler var? Öncelikle İdealist Kent'te ticaret merkezimiz var. Sosyal tesislerimiz var. Özel ve e, özel sosyal tesislerimizde aynı zamanda bizim o civarda olan yaklaşık on bin konut, bine yakın villa faydalanacak şekilde e, düzenleyeceğiz. Aynı zamanda e, bizim orada amfiteyatromuz var. E, demin bahsettiğim okullarımız var, dini tesisimiz var, helikopter pistimiz var. Acil durumlar için onu düşündük. Bir de çok önemli olan suni göletimiz var. Çünkü bizim e, Karadeniz'de olduğumuz için balıkları severiz. <laughs> E, halkımızın da sevdiğine inanıyoruz. Dolayısıyla burada suni göletimizde e, balıklarımız da olacak.
E, ve yürüyüş parkurları var, spor tesisleri var. E, daha doğrusu İdeal İstanbul'da olması gereken her şeyi biz düşünerek İdealist Kent'te koyduk. İdealist Kent'te yaşayan müşterilerimize bir yaşam alanı sunuyoruz.
Yani şehir içerisinde şehir.
Yaşayan bir şehir ve isminden de bahsettiğim gibi İdealist Kent'te isimleri de villalardan olsun, apartmanlardan olsun yine İnce, Akasya, işte bunun gibi Türk isimlerini kullandık. Vatandaşlarımız da bunu e, yaptıkları takdirlerde de e, çok beğendiklerini bizlere belirttiler.
Evet, e, ben de göstermek istiyorum hem e, reklam için hazırladığınız e, projeleri, reklam için hazırladığınız şeyleri gerçekten çok dikkat çekici. Çocukların çocukluklarını doya doya yaşamaları için ve bir tarafta da yeşili doya doya yaşamanız için ve güvenli alanlarda oyun oynaması için çocukların yine bir başka e, reklam afişinden bir tanesi gerçekten çok güzel. Peki, herkes merak ediyor. Evet, gerçekten ideal bir kent. Şehir içerisinde bir kent yaşa- e, kurmuşsunuz, kuracaksınız. Peki bunların e, yatırımcı müşterilere ne kadara patlayacak? Yani pahalı mı acaba? Herkes şimdi bunları düşünüyor. Kampanyalar oluşturdunuz mu? Ödeme seçenekleri nasıl? Herkes şimdi bunları merak ediyor.
Şimdi bizim tabii projemizi on sekiz Şubat'ta Sait Halim Paşa'da basına tanıttık. Siz değerli basın mensupları sağ olsun geldiler. Projemize o gün de söylediğimiz emsallerine göre bu kadar imkan sunmamıza rağmen kişi başına seksen metrekare yeşil alan, okullar, sosyal tesisler ve her türlü ideal İstanbul'da yaşayacak her türlü imkanı sunmamıza rağmen normal emsallerine göre ucuz bir fiyatta çıktık. Villalarımız Akasya, en ufak villamız üç yüz altmış sekiz metrekare brüt alanı vardır. iki yüz elli metrekare üzerinde de bahçesi vardır. Hı hı. Bunun bedeli dört yüz otuz bin, dört yüz on bin Y T L. Fiyatlarımız da Y T L üzerindendir. Ve, e, birinci etabı altmış üç tane villayı bir hafta gibi kısa bir zamanda sattık. Tabii, e, bizim Şubat'ta işte bu şu ana kadar yaklaşık yüzün üzerinde villa sattık, yüz kırk beşin üzerinde daire sattık. Ve siz de takdir edersiniz Türkiye'de hatta dünyada gelen bu sıkıntılar altıncı aydan itibaren bunlara rağmen İdealist Kent'te hiçbir zaman bizim müşteri, e, eksikliğimiz olmadı.
Hı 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 hı.
Geçen hafta sonu doksana yakın aile vardı İdealist Kent'te, bir uğradım. Tabii bunlar hep sevindirici. Özellikle tabii İdealist Kent'in avantajlarını gördükten sonra vatandaşlarımız şuna da inansınlar. Ee, bir gazete, gazeteci arkadaşımızın yaptığı geri dönüşüm önemli bu projelerde. Alan vatandaşımız ben bu daireyi ödediğim parayı kaç yılda geri alırız? Bu İstanbul genelinde yapılan bir ankette ortalama on yedi yıldır.
Hı hı.
Size inanamayacağınız bir <laughs> Yıl söyleyeceğim. yedi yıldır Ümraniye Çekmeköy'de. Dünyada idealdir. Yani on yılda bir yatırım ödediğiniz parayı siz onu geriye alabilmeniz.
Evet, bir gazetenin haberinde de vardı bu.
E, e, dolayısıyla e, bizim alan vatandaşlarımız tabii ilk alanda daha çok kazandı.
Ben de dikkat etmiştim.
yüzde otuza yakın ikinci kısmı daha pahalıya çıktık ve onlar da şu anda birinci kısmın yüzde altmış altısı satılmış durumda.
Hı hı, hı hı.
E, satış sorunumuz yok. Demin bahsettiğim gibi yabancılar da projemize uygun buluyorlar ve onlar da internet vasıtasıyla projeden e, daire almış durumdalar. Tabii bizim İdealist Kent'in bir diğer özelliği, demin söyledim, okullarımız, her şeyimiz var. Yaşayan bir şehir olacak. Güvenlik yönünden olsun, etrafta çevreyle bütünleşmesi, ormanıyla, her şeyiyle yaşayan bir şehir olacak. Dolayısıyla oradaki vatandaşlarımız İdealist Kent'te kendilerini huzurlu bir ortam içinde uzun yıllar yaşamak için biz de elimizden geleni yapacağız.
Ama Hektaş Şirketler Grubu'nun esasında tek yaptığı İdealist Kent değil. Ee, çok büyük projeleri var. Şimdi bir hastane projesi var öncelikle. Ee, onu soracağım. Hastane esasında kaba inşaat yapmışsınız okuduğuma göre araştırmalarıma, sonra vazgeçmişsiniz yapmaktan. Sonra şimdi yeniden karar vermişsiniz, ismini koymuşsunuz. Ee, bir göz hastanesi olacak zannedersem. Ne, ne zaman açılacak, kaç yataklı olacak ve nerede olacak?
Şimdi bizim tabii demin bahsettiğim gibi Hektaş İnşaat Şirketler Grubu eğitim, sağlık, enerji ve inşaat. Kendimize bu dört alanda şirketlerimiz bu dört alanda çalışmalarını sürdürmekte. Özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz depremine kadar sizin bahsettiğiniz Maltepe'de binamız on bin metrekare kapalı olan, olan ve hastane olarak düşündüğümüz bir binamız vardı.
Hı hı.
Kaba inşaatı bitmiş ve o dönemde bundan on seneye yakın önce ben üzerine helikopterin dahi inebileceği son derece modern bir hastane yapmak fikrindeydik. Tabii doksan dokuz krizlerini biliyorsunuz. Biz bugüne kadar yaptığımız bütün e, hizmetleri kendi imkanlarımızla yapmaktayız.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bir ara vermek gerekiyordu. Daha doğrusu okul ve hastane vardı. Okulu öne aldık. E, insan yetiştirmenin bence daha önemli olduğunu, dolayısıyla bu ara hastaneye biraz ara verdik ama hastanemiz inşallah onu da gündemimize aldık.
Evet, ondan da bahsedeceğiz. Evet.
Şirkette yönetiminden kararı çıktı. Maltepe Hospital diye. Daha önce genel bir hastane düşünüyorduk ama son yıllarda e, göz hastanesi olacağının kararını verdik. İnşallah yüz yataklı ve her türlü imkanları olan e, modern bir hastaneyi halkımızın hizmetine sunmayı planlıyoruz. E, hastane konusunda bu şekilde e, bu sahada da olmak istiyoruz.
Evet, branş hastanesi yapacaksınız. Göz hastanesi olacak. Ee, ama en keyiflilerinden bir tanesi benim de çok dikkatimi çeken gerçekten inanılmaz bir bina.
Ee, çok çok herkesin burada çok hoşuna gitti binanız. Hemen okuldan bahsedelim. Ee, özel e, Büyük Çamlıca Eğitim ve Öğretim Kurumları. Ee, ama size sevgili izleyenlere binasını göstermek istiyorum. Anaokulunun özellikle şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ekrandan. Evet, e, sevgili yönetmenim bana yardımcı oluyor. Efendim bina bu. Çamlıca'da anaokulu e, binası bu. Gerçekten çok keyifli. Dokusunu e, böyle yapmışsınız, tamamen ahşap, gerçekten çok güzel. Ve tabii ki lisesi ve öğretim, üst öğretim değil mi? İlk öğretim Büyük Çamlıca Koleji, onu da gösterelim efendim hemen şöyle. Ee, eğitim kurumlarında daha devam edecek misiniz? Yeni okullarla yeniden şubeleri açılacak mı? Ee, değişik semtlerde olacak mı? Düşünüyor musunuz? Projelerinizin arasında var mı?
Şimdi özellikle eğitim benim bir idealimdi. İdeallerim her insanın var. Bunu kardeşlerimle de paylaştım. Babam da sağ olsun. Ancak tabii bazı gecikmelerle seksen sekizdeki, yani bundan aşağı yukarı yirmi sene önceki bizim hayalimizde arsamız ta o zamandan Büyük Çamlıca Koleji olarak da Çamlıca Koleji olarak tabelasını da koymuştuk. Ama bazı gecikmeler oldu, bazı e, olaylar oldu. Tabii biz biraz yatırımı geciktirdik. Hı hı. Bu sefer e, Büyük Çamlıca'da bulunduğu için Büyük Çamlıca Eğitim Kurumları olarak ilk olarak ana sınıfı ve ilk öğretimi geçen sene hizmete açtık. İlk mezunlarımızı verdik. İnşallah bunu e, İdealist Kent'te lisesini yaparak, hatta İdealist Kent'te e, şu anda anaokulu yeterli değil, orada anaokulu, ilköğretim ve liseyi yapacağımız bir kampüs yaparak buradaki nihai hedefimiz on yıl sonra inşallah tekrar program yaparız, üniversiteye doğru e, gitmektir.
Hı hı. İnşallah.
Bunu da kardeşlerim, babam özellikle eğitimin önemli olduğunu, Türkiye'de e, insan yetiştirmenin çok önemli olduğuna inanan bir grubuz. Bunun için de bu ülkede kazandıklarımızı yine bu ülkedeki vatandaşlarımıza paylaşmak istiyoruz. Bunun da en önemli yeri eğitim olduğuna inanıyoruz.
Evet, gerçekten projeler harika ama bir proje daha var yine, sanayi tesisi projesi, yine Hektaş İnşaat Şirketler Grubu'nun Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde e, ne zaman olacak? Bir de konut projesi var galiba içinde değil mi sanayi projesinin?
Şimdi Gebze'de birkaç tane arsamız var. Ben e, İdealist Kent'te müşterilerimizden bazıları ekilebilir tarla da istiyordu. Bunlar için ben e, <laughs> ismini de şimdiden koyduk, İdealist Köy'de yapacağız. Yani İstanbul'a yakın olacak, işinden çıkan vatandaşlarımız hem evine gidecek, bahçesi olacak ve bahçesinde de bir şeyler ekip biçmek için, yani kendine kullanacak hobi bahçesi gibi herkese de bahçe vermeyi planladığımız İdealist Köy'de yapacağız.
Hobi bahçesi gibi bir nebze de.
Gebze'de buna benzer has şeyimiz var, arsalarımız var. Bunun yanında Gebze Güzeller Sanayi Bölgesi'nde de altmış üç dönümlük, daha önce sanayiye girmeyi planlıyorduk, vazgeçmiştik. O arsamıza şimdi bu son yıllarda bize kiralık yer isteyenler var, yabancılar özellikle. Veya satılık isteyenler var. altmış üç bin metrekare üzerine yüzde elli beş zannederim imarı olan, sanayi imarı olan bir arsa. Bunu da son yıllarda gelen tekliflere de dikkat alarak buna da kısa zamanda şu anda e, imar durumunu alıp e, proje çalışmalarına başlayacağız. İnşallah burada gelişmeler oldukça siz değerli basın mensuplarımızla biz bunları vatandaşlarımıza duyuracağız.
Evet, biz de ekranlarımızdan yer vermeye çalışacağız. Peki projelerinizden bahsettik. E, ileriye dönük planlarınızdan ve tabii ki önümüzdeki döneme ilişkin e, olacak projelerden bahsettik. Bir de bu piyasanın içinden önde gelen isimlerinden bir tanesi olarak size sormak istiyorum. Şimdi iki bin beş yılında ve iki bin altı yılında emlak sektörü biraz daha farklı bir e, kategorideydi. iki bin beş yılında yükselişteydi ama iki bin altı yılında biraz daha bekle gör havası yaşandı inşaat sektöründe, emlak sektöründe. iki bin yedi için sizin beklentileriniz ne? Hektaş İnşaat Şirketler Grubu iki bin yediye nasıl bakıyor ve daha sonrasına tabii ki.
Şimdi ben özellikle şunu söyleyeyim. Ben e, grup olarak biz e, birkaç ay önce Barcelona'da Meeting Point fuarındaydık. Uluslararası bir fuar, yaklaşık elli dokuz ülkenin katıldığı, iki yüz bin kişinin gezdiği, bunların yirmi bin kişi de profesyonellerin olduğu bir fuarlarda, seminerlerde özellikle Türkiye'nin gayrimenkul sektörünün uzun yıllar yükseleceği kanaatini orada gördük.
Hı hı.
Zaten o şekilde düşünüyordum. Tabii Türkiye'nin e, bu son yıllarda ufak tefek sıkıntılar dünyada da oldu, Türkiye'de de oldu. Ben bunlara kriz de demiyorum. Bunlar olabilir.
Hı hı.
Ekonomide e, ufak tefek, sizin de bahsettiğiniz iki bin beşte tabii konut sektörü hakikaten altın yılını yaşadı diyebiliriz. Tabii ben böyle birden büyümeyi değil de yavaş yavaş büyümeyi, biz kırk sekiz yıllık bir firmayız. Attığımız her adımı biz de düşünerek e, o şekilde atıyoruz. Bu daha sağlıklı oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben e, iki bin yedi yılının da iyi olacağını, her ne kadar iki tane seçim var, bazı gelişmeler var, yan, yanı başımızda devam eden savaş var. Bunların hepsini ben dikkate aldığımda yine de ülkemizin bu sıkıntıların üstesinden gelebileceğini ve iki bin yediyi ve önümüzdeki yılları, hatta önümüzdeki on yılda Türkiye'nin çok daha iyi bir yere geleceği kanaatindeyim. Ben burada şunu da bahsedeyim, iki bin on yılında İstanbul Kültür Başşehri seçildi.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla bizler özel sektör ve kamu kuruluşlarına çok şey düşüyor. İstanbul'da e, Allah vermesin bir deprem olayı gündemde. Dolayısıyla bu kentsel dönüşümlerde de burada bahsetmek istiyorum. Bizim konut sektörünün en fazla faydası olacağı veya kentsel dönüşüm projelerine bir öncülük yapacağı kanaatindeyim. Bizim özellikle bu hasılat paylaşımı olarak yaptığımız projeler her ne kadar üst gelir grubuna hitap ediyorsa da buradan e, geçen e, yaptığımız konferansta da gelir paylaşımı projesinin ekonomiye katkısından bahsetmiştik.
Hı hı.
Şu anda devam eden kırk üç bin konutun, bizim gibi yapılan bu konutların Toplu Konut İdaresi'nin Türkiye'nin seksen bir ilin altı yüz altı şantiyesine devam eden yüz yetmiş bin konuta da <clears throat> finans sağladığını, dolayısıyla bu tip projelerin sosyal içerikli proje olduğunu da burada <clears throat> bahsetmek istiyorum.
Hı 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 hı.
Kentsel dönüşümlerin de bizim yaptığımız bu projelere Gören vatandaşlarımız, ben burada projenin bitim tarihini sormadınız, ben yine söyleyeyim vatandaşlarımıza, otuz altı aylık bir süremiz vardı.
Hı hı.
<clears throat> Zaten yirmi altı ay başta bir ruhsatlara verdiğimiz zaman vardı.
Hı hı.
otuz altı ayda iki yüz seksen tane binanın yapım süresi vardı. Biz otuz altı ayı yirmi dört aya indirmeye düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani iki yüz seksen tane binayı inşallah İdealist Kent'i takip eden arkadaşlar da görecek. Bunları yirmi dört ayda bizim grubumuzun ellinci yılı, yani iki bin sekiz Mart'ta yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunun şu faydası olacak: İstanbul'da yirmi dört ayda bir kent yapılabildiğini vatandaşlarımız görecek. Kentsel dönüşümlerde de biz dolayısıyla bizim gibi firmalar e, kendileri de bu işin içine girerek, özellikle burada basın mensubu arkadaşlarımız, sizlerin de bu gecekondu bölgeleri oradaki vatandaşlarımızı da mağdur etmeden ama iyi niyette onları da e, yeni konutlara, toplu konutun yaptığı yeni konutlara kira öder gibi e, ödeyebilecekleri konutlara taşıyarak İstanbul'u yeniden yapabileceğimize inanıyorum.
Hı hı. Tabii.
Bunu da iki bin on beş yılına kadar e, başaracağımıza inanıyorum. Dolayısıyla gayrimenkul sektörü bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de çok daha ileri olacak.
Parlak bir sektör diyorsunuz önümüzdeki dönemde de. Hektaş İnşaat Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Ekşi, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Projelerinizde de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Zaten çok başarılısınız, belli oluyor. Efendim İbrahim Ekşi biz...
Biz de teşekkür ediyoruz <laughs> size.
Çok sağ olun. Efendim İbrahim Ekşi bizimle birlikteydi. Hektaş İnşaat Şirketler Grubu'nun projelerini konuştuk. Gerçekten çok önemli projeler, gerçekten çok değerli projeler. Umuyoruz Türkiye'nin yükseliş trendi içerisinde olan emlak sektörü daha da yukarılara gider. Kısa bir reklam arası efendim, daha sonra haberler ve piyasalar konuşuyor devam edecek.